Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte annemle Livtopia Parti oynuyoruz. Ama bu sefer biliyorsunuz ki bir kere daha annemle oynamıştım ve o zaman birincisini çekmiştim ve şimdi ikincisini çekiyoruz. Eğer üçüncüsünü de istiyorsanız bu videoya 10 like gelmesi yeterli. Evet anneciğim, hoş geldin.
Hoş bulduk güzel prensesim.
Şimdi <laughs> yine istediğini yapacağız. Önceki video gibi. Evet. Şimdi ne yapalım anneciğim? Yine hamburgerciye girelim mi?
Yüzelim. İlk önce karnımızı doyuralım.
Hamburgerciye. Tamam, hamburgerciye gidiyoruz. Ben çok yavaş gidiyorum, o yüzden şu araba... Anne bak dur, ben yeni bir şey aldım. Sen görmedin bak. Uçuyorum.
Aa!
Aha, uçuyor.
Vay, uçan alı.
Uçuyorum. O zıplıyor. Uçarken zıplıyor. Uçuyor. Ben bayağı bir şey aldım. Hemen in şuradan. Hemen ne yaptım? Şimdi hamburgercimize giriyoruz. Evet.
Oo, yine çok müşteri var.
Ya yine müşteriyim ya. Bıktım ama ben haççı olmak istiyorum. Neyse, ben müşteri yokum ama çalışan olmaya çalışacağım. Ya ne oluyor?
Nereye gidiyorsun öyle?
Fırın. Ya hamburger alma. Dur sipariş vereyim. Bak aşçınız götürüyor. <laughs>
Oo, hamburgerlere bak.
Ben bir tane şundan istiyorum. Bir tane Pepsi. Ben pizzaylı dondurma aldım. Ne? Sana ne verebilirim? Ya herkes yapıyor. Ben bir karakter ay konuşamıyorum karakter. Ben haçlı için karakter yapalım mı?
Aa, hadi.
Şimdi sen seç. Bugün senin istediğin karakteri yapacağız.
Ahçı için mi?
Hayır, senin istediğin karakteri. Bu kadar.
Bakayım bir saniye.
Altta bunlar paraları. Sen şunlar falan var.
Tamam. Bir saniye. Ben şimdi kombin yapacağım.
Altta da var. Şu an arkadaşlar annem seçiyor. Ben dokunmuyorum. Şu an annem oynatıyor. Evet arkadaşlar, annem bunu seçti üstüne. Ay kötü yaptı sanki. <laughs> Ay hiç güzel olmuyor. <laughs> Arkadaşlar şu an
Ya bu ya bu. Hangisi sence? Bu mu? Bu mu? Bu mu?
şu.
Ha, bu da oldu aslında. Ya da.
Kolu ıslak kolu.
Aa, bu bu. Bu güzel oldu.
Mama. Ayakkabı. Altta da var. Hayır, altta da var.
Yok, bu oldu.
Tabii altta da vardı.
Tamam bu. Ha, eldiven.
Eldiven.
Bir saniye.
Ama eldiven yapmayı da bilirsin.
Evet, eldiven olmasın.
Tamam. Gözlük.
Bu.
Şu. Yok. Küpe küpe küpe. Yok, küpeye paramız yetmiyor. Çanta. Çanta ve kaydet dedik ve ho ho. Belki ay bak karakterini yaptım.
Evet, çok güzel oldu.
Arkadaşlar bakın. Bakın bakın. Bak aldım. Aldı. Sana bir şey daha aldım ben, göstereyim mi? Hele şu elimdeki şeyi görüyorum bak.
Ne oldu?
Şimdi daha iyi görmek için bir şey yapacağım. Abrakadabra pokus pokus.
Pokus pokus mu?
Büyüdüm bak. Kuru kafa oldum bak, büyüdüm. Ama benim.
Kuru kafasın zaten <laughs> sen.
Büyüdüm ya, büyüdüm.
Vay, nasıl büyüdün?
Eşya. Bakın ben en kocaman aşçısıyım. Ben 90 yaşındayım. Ay şu cücelere bak, ben de böyleydim. Neyse. Ay neyse küçüleyim. Arkadaşlar bu arada arada şarkı çalıyor. Konuşamadım. Aa bak selfie koyalım. Aa, aa selfie.
Yarama.
Hadi dur ilk selfie.
Vay. Hadi selfie çekinsin.
<laughs> Omega T. <laughs> Omega T. Aa yanında biri de çıktı.
Aa, çok güzel oldu.
<laughs> Adı ne?
Müşteriler. Müşteri lüşteri.
Okuyayım. <laughs> Oha efekt. Ne koyalım? Yanında efekt. Ne koyalım yanında süs? Ya bu ne? Dik.
Bize
Ay, ay, bak bu. Şş. Dur dur dur. Her şeyi koyacağım.
umut geçmişi.
Bir de şunu koyalım. Bir de şu
Hadi söyleyelim, birlikte söyleyelim mi? Anıları yak, yalnız kenara at.
dondurmaymış gibi yapayım şöyle.
Uzak, konuşmamız yasak.
Sonra ortaya bir kalp koyayım.
Varsa bir umut, geçmişi unut.
Arkadaşıma şunu yedireyim. Arkadaşım. Koyalım mı?
Koy.
Bu ne?
Anlık resim gönder diyor.
O ne demek yani?
Hemen gönder.
Yani birine gönderiyor bu.
Ha, boş ver o ya.
Hayır.
Çık.
Bu ne? Kullan. Aa. Gönder gönder.
Değiştirelim. Göndermiyor. Şöyle çık buradan.
Arkadaşlar. Bir şey söyle. İki. Arkadaşlar.
Çok tatlı.
Ha.
Sana benziyor aynı.
Ları yak, unut kenara at.
Bak unut kenara at. Huzur bize uzak, kavuşmamız yasak.
Kavuşmamız yasak. Varsa bir umut, geçmişi unut.
Herkes dur dur. Aha. PKXD gibi. Burada arkadaşlar annemle PKX'de gelmesini istiyorsanız da yorumlara PKX'de gelsin, PKX'de gelsin yazabilirsiniz. Yani annemle ya da başka ne oyunları çekelim. Ne oyun istiyorsunuz? Arkadaşlar burada git. Okula git. Anne okula gidiyorum. Görevim var. Okula şu an. Okula gidiyorum. Okul. Okulu ilk defa öğrendim. Okula gidiyorum. Okul. Lan okul aracı.
Ah!
Lan.
Beklesene.
<laughs> Lan oğlum bekle. He, ben ne yapacağım biliyorum. Bak bunu alacağım, tamam mı? Tamam mı? Bakın. <laughs> Sonra, çok kötü bir şey yaptım galiba. No abim. Sıkıştım. Sıkıştım. Sıkışmadım. Sıkışmadım. Sonra buraya gelip bırakıyorsun. Yok. Dur dur gidiyoruz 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 gidiyoruz. Lan bisiklet. Arabam Dacia. Arabam Dacia. <laughs> Abi yardım yardım yardım. Arabam Dacia. Kay kay. <laughs> Gidemiyorum ya. Yetişemiyorum. Okula gideceğiz lan. Alo. Asmin. Hasmin ya. <laughs> Okula hadi. Okula okula okula. Ya gidiyor gidiyor. <laughs> Yani ya. Lan oğlum. Bin bin bin. Götürdüm Allah'ım. Allah. Lan arabayı. Ya arabayı ya. Aa bak bineceğiz beni. Hasbin. Ya ne oluyor? Bırak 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 bırak. Kay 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 kay. Ay ya oldu o kadar sık. O kadar. <laughs> Durdu durdu durdu. Durdu. Ha dur dur dur. <laughs> Dur. <laughs> Ya dur ya dur dur. Uçan dur. <laughs> Ya ben ne yapacağımı buldum. Ya oğlum o kadar kasık oğlum. Ya gittim ben gittim ya. Başka bir yere ışınlandım. Ya oğlum. Ya hadi ya otobüs. <laughs> Otobüs nerede? Ya otobüs yok. Nerede? <laughs> Nerede? Ne otobüs nerede? Otobüs otobüs bekliyor. Aha bekliyor bekliyor. Lan bekliyor gidiyor. <laughs> Lan bekle beni bekle.
Otobüs bey. Aa, durdu. Durdu durdu. Ya otobüs bey. Acil.
Binsene hadi.
<laughs> Ya benim.
Hadi hadi. Evet.
<laughs> Bindim bindim bindim. <laughs> Gidiyoruz. Ne bir şey deneyeceğim.
Şunlar ne otobüsün üstünde?
Onlar hile yapmış.
Deli Zekiye gibi.
<laughs> Aa, ben sürüyorum arabayı. Aa, ben sürüyorum arabayı.
Şoför nerede?
<laughs> Benim şoför dünyadan aşağı öldü. Ben öldü öldü. Aa, bak Deli Zekiye, ben de Deli Zekiye'yim bak. Deli Zekiye deli.
<laughs>
Üf, elim kaşındı. <laughs> Ay bak şoför yok okulun durdu. Hadi. Hadi. Şoför.
Şoför nerede?
Şoför ölmüş, terk etmiş. Şoför.
Geldim sıkı sıkı tut bırakma.
Lan. Aa, sıfır.
Zor yıktım duvarlarını kıymetini bil.
Hadi. Hadi.
Döktüm açtım kapılarımı gir içeri.
Ama bak oyunlar var burada. Yarışa girelim mi yine?
Kayıp Cennet, Elemeli Turnuva, Dövüş Kulübü. Ben anlamam toptan tüfekten, ben anlamam sözden.
Dövüş mü? Dövüş dövüş. Oh, dövüş, canavardan kaçma. Neye girelim?
Zombi, zombi krizi. Tek eşleş, takım eşleş, oda modu.
Takım. O da bu ne demek? Takım takım da.
İkinci.
Takım eşleş.
Ben anlamam taştan yürekten, anlamam biraz yürekten.
5 kişi var şu an. 6, 7, 8,
Bunları boş ver, ne haber aşktan.
5. Ya. Bir sürü kişinin girmesiyle açıldı açıldı. Dön istifake. Hadi. Bunlar varmış oyunda. Bu benim bak. Ha, başlıyor. Oo, zombiyim. Aa, zombilerden mi kaçıyoruz?
Galiba.
Ne oluyor? Herkes burada duruyor. Aa, kıyafet alıyoruz. Yo. Bu da başka birilerini isteyebiliyoruz bak. Ben birini istiyorum şu an.
Evet.
La ben? La ben. La kendim kendim. Lan. Ya Allah'ım.
Partiden çık diyor. Tur sona erdi.
Ya ne oldu?
Ben anlamam tuttuğum köpekten.
Ay, oyun ne?
Ben anlamam.
Ay oyun ne? Oyun ne?
Zombi oyunuydu işte.
Bizi mi yakalayacaklar? Heh, çıktım çıktım oyundan çıktım.
Bakayım dur ne diyor. Bir dakika.
Dövüş kulübü zombi. Takım başlar. Şimdi bekliyor yine.
Bakayım orada ne yazıyor bir dakika.
Bilmiyorum ki. Bu ne mesela?
7.
Ha açıldı açıldı. Bir şey yazıyor mu?
Mekana girmeye başla diyor.
Şu an.
Alfa seçiliyor.
Aa! Lisa Lalisa.
Alfa, alfa olarak. Düşman yaklaşıyor diyor. Düşman yaklaşıyor.
Ha kaçıyoruz.
Dikkat düşman yaklaşıyor.
Saklanıyoruz. Ha kaçıyoruz kaçıyoruz. Ha, zombiden saklanıyoruz. Tamam anladım anladım. O zombi. <laughs> Lan yedi. <laughs> O kadar.
Aa, vurdu.
Ya tur sona erdi.
Vurdu.
Herkes öldü.
Evet.
Hayır. Arkadaşlar son bir kere daha oynayalım.
Çok dakika yapma. Tamam. Bir kez daha oyna. Dakikamız çoğalmasın o yüzden.
Evet. Seçili. Bakayım kim seçildi? Lan düşman yaklaşıyor. Lan lan o köpek asık. O köpek asık. O köpek asık.
Dikkat et.
<laughs> O köpek asık zombi mi geliyor?
Zombi çıkabilir her an.
O köpek asık. O köpek asık güvendeyim güven. Lan zombi. O köpek.
Geliyor.
<laughs> O köpek asık. Oh, güvendeyim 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 güvendeyim. Güvendeyim.
Aa, vuruyor bak oralara.
Güvendeyim. Tek ben mi kaldım acaba? Yok. Herkes zombi.
Ay evet. Herkes o.
Yo herkes değil bak biri var. Ya kendimi oynatamıyorum. Allah'ım. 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 Uy. Geldi geldi geldi.
Ay zombi.
Görmedi.
Aa, gördü seni. Yo.
<laughs> Yo. <laughs> Allah'ım ya. Böyle duracağız o zaman biz. Merhaba.
Ay.
<laughs> Merhaba arkadaşım. Yok biri burada çok iyi güvende. Sonra burada biri var. Sonra burada biri. Herkes bu odaya toplan. Sonra biri hayatta. Ece?
Ya ben neredeyim? Kendim neredeyim?
Sen zombi olmuyorsun.
Ha ben buradayım hala, hayattayım.
Ha şuradasın.
Vuramıyor.
Vuramıyor sana.
Niye?
Yetişemiyor sana. Ama kaçamazsın da ne yapacağız?
Ha, bilmiyorum, burada mahsur kaldık. Ya son buraya geldi. Diğerlerine gitti. Baksana. Yok, tek bu zombi. Kaçayım ben de.
Kime benziyor bu?
<laughs> Ya ben burada mı kaldım ama?
Tamam çık vursun seni. Yapacak bir şey yok.
Dur bakayım. Dur, bir zombi, iki zombi, üç zombi, dört, üç zombi, dört zombi. Aa, biri hayatta, biri hayatta. Zombi, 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 zombi. İki kişi kalmış. Biri ben, biri de başka biri.
Aa, onu da yedi bak.
Aa, ben kaldım ben. Ben kaldım, bir tek ben kaldım.
Evet.
Acaba kazanır mıyım? Ben. <laughs> Ne oluyor oğlum ya?
Yetişemiyorlar sana. Atla kaç oradan hemen.
Ama o 3 saniye kaldı. Kazandım.
Woo!
<laughs> Kazandım. O 50 para.
Evet. Aferin kızıma.
Ve arkadaşlar o zaman bu videomuzda bu kadar olsun. Sizleri çok seviyoruz. Kanalıma videoma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye.